Vücutta her su toplaması şeklinde belirti veren hastalık tabii zona hastalığı değildir. Zona hastalığının kendine özgü olan kısmı tuttuğu bölgede yarım kemer şeklinde o bölgeyi tutması ya da belli bir hat çizmesidir. Vücutta daha yaygın su toplama şeklinde belirti veren bir takım viral hastalıklar olabilir. Su çiçeği gibi ya da farklı bir takım viral döküntüler gibi ya da otoimmün büllöz hastalıklar dediğimiz yine vücutta dağınık yerleşimli su toplama şeklinde belirti veren hastalıklar olabilir. Zonanın klinik görünümü diğerlerinden çok daha farklıdır. En çok karışabileceği hastalık uçuk hastalığıdır. Uçuk sadece dudakta ya da yüzde görülmez, vücudun farklı bölgelerinde de yerleşebilir. İşte bu durumlarda zonayla arasında ayrımı yaparken yine klinik özellikler ön plandadır. Uçuk hastalığı genellikle tuttuğu bölgede sınırlı bir alanı tutar. Bu kızarık zemin üzerinde yerleşmiş daha küçük su toplamalar şeklinde belirti verir. Zona hastalığı belli bir hat boyunca daha geniş bir alanı tutar ve kırmızı zemin üzerinde yerleşen grup oluşturmuş olan su toplamalar daha iridir.